Ve hayallerine bu yolculuğa devam ediyor. Şampiyonluk yolunda. Tebrik ediyoruz. Evet, ilk dörde kalan ikinci yarışmacıda sıra. O kadar çekişmeli ki. Açıklayayım mı? İkinci yarışmacı Polen alıyor. Melike Şahin'in takımından Polen ilk dörde kalıyor. Tebrik ediyoruz. Tekrar bu sahnede performans sergileyecek. Evet, artık seyircilerimizin oylarıyla finalde bir tura daha yaklaşan yarışmacımız. Bu isim Funda oluyor. Beyaz'ın takımından Funda bir üst sıra daha çıkıyor ve ilk dörde giriyor. Tebrik ediyoruz Funda'yı. Evet. O Ses Türkiye'de ilk dörde kalan son isim. Hepsi o kadar iyi ki. İlk dörde giren son isim.
Gökhan beni bugün öldüreceksin biliyorum. <laughs> Evet. İlk dörtteki son isim Mert. Gökhan'ın takımından Mert. Finale doğru bir üst sıra daha çıkıyor ve tekrar bu sahnede olacak. Tebrik ediyoruz. Evet. Arkadaşlar, yani başından beri söylüyoruz zaten. Hakikaten hepiniz çok güçlü seslere sahipsiniz. Hepiniz eminim ki çok iyi yerlere geleceksiniz. Önemli olan aslında bu adımı attıktan sonra ne kadar çaba gösterdiğiniz, ne kadar bu iş için uğraşma azminiz. O yüzden umarım her birinizi fazlasıyla üretirken görürüz. Hepinize bu hayat yolculuğunda bol şans diliyorum. Umarım her şey sizin için çok iyi olsun. Görüşmek dileğiyle. Alkışlarla uğurluyoruz yarışmacıları. Evet. Şimdi tabii ki elemeler bizi çok üzüyor ama bu da bir şekilde yarışmanın kuralı.
Ne olacak şimdi?
O yüzden böyle birazcık yüzümüz gülsün istiyorum. Şimdi sırada Hadise'nin VTR'si var. Biliyorsunuz Hadise'nin VTR'leri çok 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 komik oluyor ve çok izleniyor. O yüzden hazırsanız Hadise'nin VTR'si geliyor.
Meraktayım. Neler olmuş?
Hadise geliyor.
Hikayede yanan sen oldun. Mini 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 mini. Emi, mini, mi, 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 mi. Bana bak. Sinir etme beni.
Etmeyeceğim.
Yani wow.
Hadise Hanım diyorum.
Yes!
Ben Hadise diyorum.
Yes! Yes baby! Yes! Bak bu gece sen beni seçmezsen ben uyumam. Ne olur, ne olur beni seçer misin lütfen? Seç beni. Seç.
Hadise Hanım'ı seçmek istiyorum ben.
Şampiyona şeker geliyor.
Yes! Hadise!
Hadise.
Yes! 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 Hadise'nin galiba takımda şimdiden 3 yarışmacısı falan oldu.
Efendim Hadise için yapılan O Ses Türkiye'ye hoş geldiniz.
Bizim hiç olmadı.
Sen diyor bugün hepsini seç bitir. Bir dahaki yarışmalara da gelmezsin de evde yat.
Aa güzel.
Ya.
Gelen yarışmacılar Hadise'yi seçtiği için artık sadece Hadise dönüyor.
Sakın! Hayır!
Aa! Nasıl?
Kendini blokladı.
Aa!
Abi kadın bloklanmıyor da öyle bir şey yani.
Bende korku yok. Blok ama susmuyorum. Varım. Varım, varım, varım.
Konuşmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar.
Evet.
Varım.
Abi bu saat 12 ile 1 arası böyle yapıyor.
Varım.
Vallahi arkadaşlar müthiş bir yarışmacı. Şu anda ne yapacağız bilmiyorum. Hadi şimdi düşün birbirinize.
Bloklama şanslarımız var.
Ben bloklamıyorum kimseyi bugün. Ben blok modunda değilim bugün ya. Ah, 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 ah. Ben de Melike'yi blokladım.
Aa!
Ben blok modunda değilim bugün ya.
Kim blokladı beni?
Muah. Kullanmayacağım dedim blok hakkımı ama yalan söyledim. Ne yapayım ki? <laughs> Lütfen Gökhan, bak şaka yapıyorum tabii.
Çocukluğumdan beri dinliyor dedi. Ben de bizi dinliyorsunuz zannettim canım. Hadise hiç aklıma bile gelmedi.
Aa, ben çok genç gözüküyorum diye mi? Aa, teşekkür ederim. Ya.
So good.
Bir VTR daha çok güzel valla. Bütün ekibe teşekkürler. Ne güzel topluyorlar her seferinde.
Gerçekten titizlikle, özenle.
Çok gerçekten.
Hakikaten ellerinize sağlık arkadaşlar.
Evet, aynen öyle.
Evet, O Ses Türk tabii ki.
Vokal koçlarımıza da bir hepsine toplu bir alkış alalım.
Evet ya.
Tabii ki.
Hepinize. İyi ki varsınız.